Sayın seyirciler, İstanbul Emniyet Müdürlüğü soyuldu. Vatan Caddesi'nde bulunan Emniyet Müdürlüğü'ne sahte plakalı kamyonetle gelen kişiler malzeme alacağız diyerek depoya indi, hırsızlık yaparak kaçtı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü soyuldu. Sahte plakalı kamyonetle Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü'ne giren kişiler depoda bulunan kabloları çaldı. Hürriyet gazetesinin haberine göre pazartesi günü sabah saat 6'da baretli 3 kişi sahte plakalı kamyonetle Emniyet Müdürlüğü'ne girdi. Kamyonettekiler bir inşaat şirketinden geldiklerini ve depodan malzeme alacaklarını söyledi. Şantiye şefinin onayıyla depoya inen 3 kişi depodaki malzemeleri alarak oradan ayrıldı. Hırsızların Emniyet Müdürlüğü'nden 20 bin lira değerinde yanmaz kablo bobini çaldıkları öğrenildi. Soygunun yapıldığı yerde kamera olmaması nedeniyle kişilerin tespit edilemediği bilgisine ulaşıldı. Olayla ilgili İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'a da bilgi verildiği, Çapkın'ın da olayla ilgili inceleme başlattığı öğrenildi.